Evet, günaydın bir kamp günlüğünden de güne Ali'nin vitaminli jelibonlarından başlıyoruz.
Günaydın.
Güne enerjik uyanmak için. Ne düşünüyorsunuz?
Bayat bunlar.
Son kullanma tarihine bakalım.
iki bin yirmi beş. Evet arkadaşlar, multi jelly folik asitli bir günden kamp günlüğüne geçiş yapacağız.
Reklam yapmayalım bak.
Reklam sonra.
Kanka öteki brandayı da alayım mı? Ya.
Yok yeter öyle.
Ne brandayı ne yapacaksın öyle?
Oğlum bir çadırın altına. Oğlum bu dandik çadır değil artık öyle.
Onu oraya koy, oraya.
Senin, senin şeyin burada.
İçeri koy onu, içeri.
Ha, eyvallah.
Neyi?
Brandayı.
Neyi buraya ne koyacağım?
Semaver.
Hava güzel gözüküyor. Biraz kara bulutlu. İnşallah yağmur yağmaz. Yağsa da Ali'nin çadırı yağmur geçirmez. Bir de ayı geçirmez.
Multi jelly.
Yardan seni görünce gökyüzünün haberi var mı? İnmiş yeryüzüne. Dengemi bozuyorsun, tut beni siyah gözlerle. Kendime gelince vur beni masum gülüşünle. Ayaklarım kesiliyor yerden seni görünce. Gökyüzünün haberi var mı? İnmiş yeryüzüne. Tam şu anda bir durmak, susmak lazım. Rahatsız olmasın hanımefendi, aman duymasın. Haftaya düğünümüz var, herkes hazırsa yengenizi alıp geleceğim, biraz utandım. <laughs> Dengemi bozuyorsun, tut beni siyah gözlerle. Kendime gelince vur beni masum gülüşünle. Ayaklarım kesiliyor yerden seni görünce. Gökyüzünün haberi var mı? İnmiş yeryüzüne. Dengemi bozuyorsun, tut beni siyah gözlerle. Kendime gelince vur beni masum gülüşünle. Ayaklarım kesiliyor yerden seni görünce. Gökyüzünün haberi var mı? İnmiş yeryüzüne.
Anlatmaya gerek yok.
Ne geçirmez bu?
Bu su geçirmez, rüzgar geçirmez, ayı geçirmez.
Ya oğlum Salih.
E, ayı geçirmezse bu nasıl girecek çadırın içine?
Onu biz sokacağız.
Şu iki artı sıfır içini çekeyim mi?
Oğlum bunun içine yağmur yağar ha.
Ali'nin dediği gibi bir sobamız eksik şu çadırda.
Yavaş yavaş. Gevşeymiş bu. Ne biçim bağlamışsın öyle ya?
Bu nasıl? Daha mı iyi?
İyi gibi.
Yoksa biraz açayım mı rengini?
Bakayım. Ya, almışken adam akıllı niye almıyor şunu?
Amcık verdin mi para?
Niye küfür ediyor?
Özür dilerim.
Bu Ali'nin yılanı arkadaşlar. Yeni almış. Ne düşünüyorsun Ali'nin yılanı hakkında?
Yusuf Akkuş ne demişti amcaoğlu bunun için?
Abi Yusuf Akkuş çok yakışmaz. Bağlantı koptu. Ulan seni Sakarya'dan dışarı adım atmış adam değildin. Seni aldım Nevşehir'e götürdüm.
Ya git ama ben, ben olmasam içeri çıkacak. Babasına kesin beni bahane etti o zaman müftüye.
Ha.
Tek gitmeyeyim diye.
Aha, doğru diyorsun.
Kuş bir de motoru sattırdı bana.
<laughs> Aman abi. Bununla şimdi gittik Nevşehir'e otele kalıyoruz, tamam mı? Ulan kapı çaldı. Ama varı da güzel böyle. Dedim tamam bu akşam bize iş var. Ben dedi ki müziğin sesini kısar mısın? <laughs> Annesiyle gelmiş. Ya bu çocuk harbi çok tevekkül ya. Bak vallahi.
Ya bana buradan gitmeden önce diyoruz ki balon turu yapacağız. Para ayırdık yüz elli lira. Bir gittik ki yüz elli euro. Euro üç lira o zaman.
Ya siz de salak adamsınız ama ya.
Bir otel tuttu. Kapadokya şey tarafında. Bizim otel tuttuğumuz şey tarafında.
Kapadokya Sülüklü Göl'de sizin tuttuğunuz otel ad, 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 Adapazarı'nda.
Ah, aynen öyle bir şey.
Ha, aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Oğlum ne diyeyim en ucuzu vardı.
Bir de adamla gittik şeye gittik. Bir yere girdik ilçeye. Metro Turizm'in şeyi vardı, ofisi. Gidiyor kadına biletleri erken alacağız, tamam mı? Hani bir hafta bir de tutmuşuz oteli. Oteli geri çekince adam dedi ki otel bir hafta ne yapacaksınız oğlum burada, kafayı mı yediniz? Üç gece kiralayın sonra dönün geri adam bize. Neyse otobüs biletlerini tarihlerini geri almaya gittik. Kadın vardı resepsiyonda. Abla dedi burada Kapadokya varmış. Nerede? <laughs>
Hayır ben diyorum ki yani Kapadokya diye biliyoruz ama Kapadokya neresi oluyor tam olarak dedim. Ürgüp Göreme Avanos üçlemine Kapadokya deniyormuş. Tam bitti. Ben söylemesem sanki biliyordun.
Ya.
Ya.
Harika.
Adam gittiği yeri araştırmadan gidiyor ya. Buna, bu bana dedi ki bu,
E demek ya sen de gittin. Sen niye araştırmadın?
ben on beş yaşındayım, bu yirmi yaşında. Bu bana dedi ki evde börek mörek yaptır orada yeriz. Ben yaptırdım, bu yaptırmamış. Allah'tan yaptım yapmışım yani, evde yaptırmışım. Aç kalacağız. Para bitti son gün.
Harbi aç kalırdık ya.
Milletten para dileniyoruz, arıyoruz onu bunu.
Ben hatırlıyorum, göndermemiştim.
Abim yollamış. üç yüz lira.
O da geri dönün diye. <laughs> Evet. Gezdik, dolaştık, ettik. Çadırı kamp alanımıza geldik. Odun topladık biraz. Çayı demliyor Furkan Bey. Ali Bey oyun oynuyor her zamanki gibi. Ali Bey, memnun musunuz şu anki ortamdan?
Oldukça memnunum. Gayet güzel bir konuma geldik. Ee, çadırımız oldukça başarılı bir çadır.
Kesinlikle bu çadır yani çok profesyonel olduğumuzu gösteriyor bence bu çadır bu ortamda.
Brandamız
Artık amatörden çıkıp profesyonelle bir adım attık diyebilir miyiz?
tabii ki kesinlikle diyebiliriz. Dedik bile. Yani brandamız da gece yağmurlu olacağı için brandamızı da hazırladık. Tamamen profesyonel bir şekilde tüm ekipmanlarımızla e, kampımıza geldik. Kurulduk. Güzel bir şekilde gidiyoruz.
Birkaç eksiğimiz var. O da çadır sobası. Sponsor olmak isteyen olursa
E, tabii çadır sobası kışın zor oluyor.
kış kampları için buradan da yılbaşında yapacağımız kampın şeyini verelim.
Tabii ki zaten şöyle, e, tabii tabii yani kar yağdığında da kampa gideceğiz Allah nasip ederse ve bir soba ihtiyacımız var. Eğer elimizden tutmak isteyen olursa İ B A N T R yüz altmış.
Furkan'ın yanına gidelim. Ocakçıbaşı.
Merhaba. Şu anda Sülüklü Göl'deyiz.
Evet Furkan Bey.
Çadırımızı kurduk. Semaverimizi yaktık. Brandamızı gerdik. Zor şartlar altında akşamı nasıl geçireceğimizi düşünüyoruz.
Gece yağmur yağmazsa güzel geçer.
Ali Bey'in çadırı yağmur geçirmiyormuş. Ona güvenerek geldik. Bu gece yüzde doksan yağışlı gösteriyor. Allah yardımcımız olsun.
Amin. Diyerekten şöyle sabah uyanacağımız manzarayı gösterelim. İnşallah.
Kendime dükkan açayım diyorum. Ne dersin? Kanka aç artık daha.
Dur dur bekle bekle sen.
Hep diyorum da diyorum. Bir açmadın anasını satayım.
Dursun ama bir daha bununla uğraş.
Salih Usta'nın tarifi.
Yıldız yok ki yıldızı gösteriyor.
Kanka aç, ben gelirim. Haftada bir garanti sendeyim. Belki iki.
Harbiden mi lan?
Ha.
Kanka iki çok az ya.
Her gün sana mı geleyim anasını?
Ne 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 dükkanı?
Kanka indirim yaparsan gelirim.
Ben karıyla mesela nasıl anlaştım biliyor musun? Pazartesi, çarşamba, cumartesi üç gün.
Ne dükkanı açıyorsun Salih?
Saç kavurma.
Oğlum indirim yap.
Serdivan'da. Tabii akrabalara yüzde on, on beş indirim sağlıyoruz.
Ee,
Tamam o zaman haftada iki buçuk.
Ali bu seni hiç küfür ettirmedin mi kendine?
Yo. Neden küfür edeyim ki? Yani sen aşağılık bir insansın. Sen sadece duygularını küfrederek dile getirebilirsin.
sana diyor lan.
Ama ben bilgili bir insan olduğum için, sürekli okuyan, öğrenen, kendini geliştiren bir insan olduğum için küfürden uzak yaşıyorum ben.
En son ne okudun Ali?
İhya.
Kaç senesinde?
Hala okuyorum İhya'yı.
Ben niye seni hiç görmedim İhya okudun ya?
Kardeşim çünkü sen yani avam takılan bir insansın. Senin yanında kitap okuyarak vaktimi bu şekilde yani ne bileyim.
Hani oğlum ateş?
Peşin var mı?
Evet, bir kamp gününün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kampın özetini Ali Bey, adam uçuruyor.
Evet.
Kampın özeti.
Özetle söylenmesi gereken şeyler.
Sigara versene. Özetini söyle.
Sigara benim
Gördün mü? Özet bu. Kampa gidiyorsanız teçhizatlı gideceksiniz.
Ya sigaram arabada kaldı, özür dilerim.
Ha.
Sana yol boyu bendensin.
Ya da içmeyeceksiniz.
Ya da içmeyeceksin.
Kampın özeti arkadaşlar. Geldik. Felaket bir yağmur gece özellikle bizi çok zorladı. Fakat bu zorluğu olmasına karşılık o çok büyük zevk aldık. Yağmur ve rüzgarın e, çadırımız karşısında yetersiz kaldığını görmüş olduk. Çadırımız başarılı bir çadır olduğundan dolayı mükemmel bir deneyimdi. E tabi
Titanyum sahibi de böyle demişti.
arkadaşlar sayemde bir e, kış kampı görmeyi nasip oldu onlara da. Yani aslında burada söylemesi gereken şeyleri onların söylemesi lazım. Ben sonuçta profesyonel bir.
Evet. Furkan Bey çadırım yok öyle yok böyle dedi. Yok drone'um canavar dedi ama ne drone'u görebildik ne çadıra ıslanmadan uyuyabildik. Rüzgar geçirmez, su geçirmez, ayı geçirmez dedi.
Sen zaten gerekli açıklamayı ortağı olarak yaptın. Benim fazla bir <laughs> sözü bırakmadın yani.
Ama
Drone'um var
Ben
akşam
dedi, uçmadı. Niye? G P S yokmuş. Çadırım var dedi, yağmur ve ayı geçirmez dedi. Ayı da girdi, yağmur da girdi.
şimdi arkadaşlar ben şöyle söylemek istiyorum. E, drone konusunda haklısınız. Fakat şöyle, drone'um biraz kötü bir drone. Orta seviye bir drone olduğu için e, G P S zorunlu. E, R C ekranı olmadığından dolayı telefon bağlantısı sağlayamadım. Bu yüzden uçuramadım. Onun dışında çadırımda e, pencerenin olmuş olduğu bölümlerde hafif üç beş damla yağmur aldı. Yalan yok. E, bundan dolayı üç beş damla olduğunu altını çiziyorum. Bundan dolayı arkadaşlar biraz tedirgin oldu. Yok ıslandık, yok bilmem ne yaptık. Gece olan, yani yağmurun o kasvetli, o böyle <laughs> yağmuru hiçbir şekilde içeriye almadı. Bu da bir gerçek. Birazcık nem yaptı. O nemden dolayı temas ettiğinde nem eline bulaşıyor, ayağına bulaşıyor, yağmur yağdı sanıyor.
Kampın enlerini söyleyecek şimdi Ali Bey.
Tabii ki.
İlk önce kampın oyunundan başlayalım.
Kampın
En iyi oyuncuları kim?
tabii ki sen ve ben.
Bir alkışlayalım. Sonra kampın en iyi yemeği.
Tabii ki sen. Menemenle.
Alkışlayalım, alkışlayalım.
Bravo. Bravo.
Kampın en huysuzu, mızmızları.
Furkan. Onu da alkışlayalım.
Başka? Ağlayanları.
Salih ve Furkan. Bravo.
Bu kampta da enler böyle. Her kampta biz en iyi olmak zorunda mıyız bilmiyorum ama hep güzel oluyoruz ya.
Ne yapalım işte, rakiplerimiz çok kötü.
Enleri oynamak isteyen bize katılabilir. Şimdilik kendinize
Cici davranın.
Dengemi bozuyorsun, tut beni siyah gözlerle. Kendime gelince vur beni masum gülüşünle. Ayaklarım kesiliyor yerden seni görünce. Gökyüzünün haberi var mı? İnmiş yeryüzüne. Herkes bir dursun beyler, bu kız yengeniz. Karavan alıp dolaşacağız, ver bir hayalimiz. Sakın ola kimseye bahsetmeyin bu aşkımdan. Deli divane derler, ben gibi sevemezler. Hiç kimse. Dengemi bozuyorsun, tut beni siyah gözlerle. Kendime gelince vur beni masum gülüşünle. Ayaklarım kesiliyor yerden seni görünce. Gökyüzünün haberi var mı? İnmiş yeryüzüne. Dengemi bozuyorsun, tut beni siyah gözlerle. Kendime gelince vur beni masum gülüşünle. Ayaklarım kesiliyor yerden seni görünce. Gökyüzünün haberi var mı? İnmiş yeryüzüne.